Ablam, çok güzel oldun.
Sahi mi?
Sahi tabii. Maşallah sana. Allah nazarlardan korusun. Keşke abim de görebilseydi.
Hayreddin'in de olurunu alsaydık keşke.
Anacığım biz ona dert mi olacağız, işini mi kolaylaştıracağız? Ben biraz da ona dert olmamak için paşayla evleniyorum.
Bismillahirrahmanirrahim. İkinizin nikahını kıyacağız inşallah. Allahu Teala iki cihanda aziz kılsın neslinizi.
Nedir malumat?
Bu top mevzusunu tetkik ettirdim. Ya böyle bir kayıptan haberleri yok ya da bize yalan söylüyorlar.
Orduda kayıp toplar yok muymuş?
Yok.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam. Sizde vaziyet nedir?
Ordu topları meselesini kimse bilmiyor. Lakin başka bir şey işittik.
Neymiş?
Bir kereste lafı dolaşıyormuş. Tophaneden kadırga yapımı için kullanılan keresteler kayıpmış.
Bu kereste mevzusunun arkasında topları satmış olabilirler.
Peki kimin adı geçmekte?
Kemankeş Paşa'nın adı geçiyor. Sadrazam konağında konuşulurmuş.
Kemankeş Paşa. Peki nerede şimdi o?
Seyyare ile nikah kıyıyorlar.